Herkese merhaba değerli dostlar. Atistics Medya Espor kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen gün mousesports vs Heroic maçının analizlerini sizlere vermiştik ve yine oranlarımızı, tahminlerimizi tutturmaya başardık. Sadece skoru tahmin edemedik. Tahminlerimizde yanıldık. Onun da sebebi mousesports'un son haritayı 13-9 önde olmasına rağmen haritayı kapatamaması ve 16-14 kaybetmesi. Bu şekilde Heroic 2-0 kazanmış oldu ama biz yine de ideal tercihlerimizden sizlere kazandırmış olduk. Heroic 2-0 tahminini bilmedik ama Heroic'in maçı kazanacağından ve mousesports'un ilk harita 8 fark yemeyeceğinden sizlere bahsetmiştik. Detaylı bir şekilde analizini yapmıştık ve yine 2 oran üstünden ortalama 2-2,5 oran olması lazım. Oran üzerinden kazandırmayı başardık. Zaten Instagram üzerinden de değerli kardeşlerimize yazıyor, abi kazandık teşekkür ediyoruz diye. Buradan da ben teşekkür ediyorum. Umarım değerlendirmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi videomuza geçmeden önce, SANGAL Esports vs GODSENT maçımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi yarının önemli güzel bir maçı Sangal maçı ve GODSENT takımı. Şimdi tabii ki Sangal tarafında Soulfly bizim milli oyuncumuz, Türk oyuncumuz, milli gururumuz. Kendisi de çok başarılı, gerçekten genç bir yetenek ama Sangal takımı için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Bu maçın favorisi tabii ki SANGAL Esports. Ortalama oranı 1.70. Godsent'in ise ortalama 2 oranı var arkadaşlar. Şimdi bu maç biraz riskli bir maç. Öncelikle bunu söyleyeyim. Zaten yarın bülten dar espor maçlarının. Biliyorsunuz ki yarın ESL Pro League mücadeleleri yok ve onun videosunu çekmedik. Ayın 8'ine saklıyoruz kendimizi. Çok güzel videolar gelecek, haberiniz olsun ve Valorant videolarında da, Valorant tahmin analiz videolarına da geçeceğiz. Haberiniz olsun. Kanalımızdan da onu bakıp bulabilirsiniz. Şimdi bu maça geçecek olursak dediğim gibi Sangal Esport'un şu an biraz mental sorunu var arkadaşlar. Kendilerini çok yakından takip ediyorum. Yani bir çok iyi oynuyorlar, gerçekten kusursuz oynuyorlar. Bir çok kötü oynuyorlar, gerçekten çok kötü yeniliyorlar. Şu an mental dağınık bir Sangal Esport var karşılarında ve bu maçı şu şekilde yorumlamak istiyorum. Ben GODSENT tarafının Sangal Esport'a nazaran daha avantajlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi burada Sangal Esports daha favori bir takım ama Godsent'in ben yarın bu mücadeleyi kazanacağını düşünüyorum. Ama bunun altını çiziyorum arkadaşlar, zor bir maç. Onu size söyleyeyim. Yani bu maça yüksek bir meblağ, yüksek bir para girilmez. Takiplik, çerezlik bir şekilde buna girip oynayabilirsiniz. Fakat ben şunu samimi bir şekilde söyleyebilirim ki bu tahminime güveniyorum. Yani yarın ben Sangal Esports'un GODSENT'i 2-0 kazanacağını kesinlikle düşünmüyorum.
Kazanabilir mi? Kazanabilir. Tabii ki risk alıyoruz burada. Her şey olabilir. 16-0 16-0 bile kazanabilir. Fakat tahminlerimize yönelikten ben yarın Sangal Esports'un Godsent 2-0 şekilde kazanacağını düşünmüyorum. Yarın Godsent'in Sangal Espor'dan en az bir map alacağını düşünüyorum. Bunun da ortalama oranı 1.40. Haberiniz olsun. İyi bir oranı var bu arada. 1.40 oran gerçekten iyi bir oran. Bu maç tahminim benim Godsent'in yarın Sangal Esport'tan en az bir map alacağı olur ve riskli tahminim ise dediğim gibi gerçekten riskli çünkü Sangal Esport'un gidişatı belli olmayan bir takım. Fakat ben yarın Godsent'in Sangal Espor karşısında bir galibiyet alacağını bekliyorum. Bunun sebebi ise son oynanan maçlar olsun, izlediğim maçların analizleri olsun ve Sangal'ın Godsent arasında geçen maçların skorlarından alakalı. İki takımı da yakından takip ediyorum. Zaten Godsent ekibi tecrübeli bir ekipten oluşan bir takım arkadaşlar. Yani Draken olsun, Joel olsun. Bunlar tecrübeli oyuncular, eski NIP oyuncuları. Tabii ki Sangal tarafında da eski NIP oyuncuları var ama dediğim gibi ben yarın kendi tahminime izlediğim karşılaşmalar olsun, izlediğim durumlar olsun, analizler olsun, yarın Godsent'in Sangal Espor karşısında bir adım daha önde oldu. Şimdi tekrardan toparlayacak olursak yarın Godsent'in Sangal karşısında en az bir map alacağı, bunun ortalama oranı 1.40 ve Godsent galibiyeti bekliyoruz arkadaşlar. Bunun da oranı 2. Güzel bir oranı var. Oran riski karşılıyor. Bunu oynayabilirsiniz. Zaten Godsent son maçında Into Breach takımını 2-1 kazandı ama bu maçta arkadaşlar şunun altını çizeyim ki az kadrosuyla oynamadılar. Buradan bir oyuncusu eksikti ve onun yerine koç oyuna dahil oldu. O da 3 map boyunca mı 2 map oynadılar, 3 map oynadılar. Toplam 10 falan vurdu yani. Öyle söyleyeyim. Adamlar 4 kişi maçı kazandı. Şu an biraz daha formda olan bir Godsent ekibi var ve aralarındaki Sangal'la son maçlarında da 2-1'lik bir Godsent galibiyeti aldı. Bunun da altını çiziyorum arkadaşlar. Instagram adresimiz atisticstv. Bizi Instagram üzerinden de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım bol kazançlı bir video olur bizim için. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.